Merhaba.
Merhaba.
Birine mi bakıyorsunuz?
Yani ben aslında arkadaşlarımı arıyorum.
Ha, ha. Ateş Hoca'yla çalışıyorsunuz galiba.
Evet, onun için buradayız ama görüyorsunuz çok fazla aday var.
Evet, evet gerçekten. Orhan Yavuz ben. Memnun oldum.
Ben de on beş. İsimlerimizi kullanmamız yasak olduğu için Burdur'da diyebilirsiniz.
Burdur.
Evet.
Klasik Ateş. Yani kırk yıllık arkadaşıyım, hala şaşırmaya devam edebiliyorum.
Yakın arkadaş mısınız?
Evet tabii. Tabii ki. Çok yakın. Hangi bölüm?
Nöroloji.
Çok güzel. Ben de onkoloji. Memnun oldum.
Ben de. Hoca nereye gitmiş olabilir? Çünkü telefonum da yanımda değil, ulaşamıyorum hiç kimseye.
Ben arayayım.
Zahmet olmasın.
Aa, rica ederim. Zahmet ne demek?
Bana bak Muzo. Bunların ağzından çayı sakın eksik etme. Ağızları boş kalınca.
Hocam hepsini içmişler. İki demlik demlemiştim. Hepsini bitirmişler ya.
Biz sana en iyisi şöyle büyükçe bir kazanı olan semaver alalım.
Alalım hocam şöyle büyük.
He.
Açmadı mı?
Yok, yani açmadı değil, açamamıştır herhalde. Açamamıştır. Meşgul herhalde. Hmm.
Nereye gitmiş olabilirler? Biliyor musunuz?
Ee, yani bilmiyorum ben açıkçası ama yani çok da fazla uzaklaşmış olamazlar. Nihayetinde başlarındaki adam aksak biri.
Teşekkür ederim. Ben bir hocaya bakayım.
Tamam, tabii memnun oldum.
Ben de.
Aksak mı dedim? Niye aksak dedim ki şimdi? Komik miydi bu, şaka mıydı yani? Aksak nedir ya?
Merhaba hocam. Girebilir miyiz?
Buyursunlar. Evet, buyurun oturun bakalım. Direkt konuya gireceğim. Ekipte bir nöroloğa ihtiyacım var. İkiniz de nöroloji üzerine uzmanlaşmışsınız.
Ben demans üzerine uzmanlaştım hocam.
Ben organik psikoz üzerine hocam.
Organik psikoz.
Güzel. Şimdi bu yüzden size bir vaka vereceğim.
Yalnız, yalnız bu vaka üzerine çalıştığınızı ekipteki diğer arkadaşlar bilmeyecek. Hatta hastanede kimsenin haberi olmayacak bu vaka üzerine çalıştığınızdan. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Güzel. Vakayla alakalı birbirinizle bile konuşmayacaksınız. Birlikte görünmeyeceksiniz. Hastanenin içinde ikiniz aynı odada, aynı anda birlikte bulunmayacaksınız.
Şu an aynı odadayız hocam. Çıkmamız mı gerekiyor?
Çıkmamız mı gerekiyor? Ben de anlamadım.
Güzel soru. Bravo, harika soru. Hayır, çıkmanız gerekmiyor şu an. Neden çıkmanız gerekmiyor? Çünkü ben çağırdım. Ben çağırdığım zaman birlikte aynı odanın içinde bulunabilirsiniz. Bunun dışındaki durumlarda söylediğim geçerli olacak. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Neden bu kadar gizli olmak zorundayız?
Ne, evet, neden bu kadar gizliyiz?
Güzel. Yine güzel bir soru. Neden gizli tutuyoruz? Çünkü söz konusu vaka benim yakınım olan birisiyle alakalı, bir iş arkadaşımla alakalı. Kendisi kötü durumda fakat kötü durumda olduğunu kabullenmek istemiyor. Dolayısıyla siz de anlayışla karşılarsınız ki ben arkadan sanki iş çeviriyormuş gibi görünmek istemiyorum.
Hocam ben neden hala birlikte görünmememiz gerektiğini anlamadım.
Ben de anlayamadım.
Çünkü kurallar böyle. Şimdi anladın mı? Kurallar böyle. Benim bir nöroloğa ihtiyacım var, iki nöroloğa değil. Dolayısıyla şu dakikadan itibaren siz ikiniz rakipsiniz. Sorun yok, anlaştık değil mi?
Yok, yok hocam, hiç sorun yok.
Yok hocam yok, kabul ediyoruz.
Kabul ediyoruz.
Hayır, varsa sorun söyleyin. Şimdi söyleyin.
Yok, yok hocam, yok. Hiçbir sorun yok.
Hadi yedi tane daha aday var biliyorsunuz.
Hiçbir sorun yok.
Hocam hiç sorun yok, sorun yok.
Güzel. O zaman anlaştık. Evet. Vaka üzerine çalışmaya başlayalım. Orhan Yavuz, kırk beş yaşında, dul, onkolog.
Hocam kafeteryada birlikte oturuyordunuz.
Bravo, dikkatli.
Orhan Bey için neden bu kadar endişeleniyorsunuz?
Neden endişeleniyorum? Konuşurken aşırı heyecanlanıyor, gözleri dalıyor, ellerini ovuşturuyor terlemeye bağlı olarak. Yüzünde kızarıklık, dudaklarda kuruluk, terleme, titreme, ateş, kekeleme. En önemlisi perseverasyonları var. Sık sık evleniyor.
Bu bir semptom değil ki.
Güzel bir semptom değil. Evlendikten sonra boşanıyor. Evleniyor, boşanıyor. Evleniyor, boşanıyor. Tekrarlayan bir motif. Daha da kötüsü, boşandığı kadınların malını, mülkünü elinden alacaklarına inanıyor.
Hmm. Hocam şüphecilik başlamış.
Şüphecilik başlamış. Ben söyledim.
Önce ben söyledim.
Fark etmez. Çok güzel. Böyle devam. Rakipsiniz. Orhan Yavuz en yakın arkadaşının, yani benim, ona zarar vereceğinden korkuyor. Düşünebiliyor musunuz? En yakın arkadaşının ona zarar vereceğinden bile korkuyor Orhan Yavuz. Arabasını istiyorum misal.
Vermiyor arabasını. Arabasına zarar vereceğimden şüpheleniyor. Arabasını bilerek, isteyerek bir duvara çarpacağımı falan düşünüyor. Kahve ikram ediyorum. Almıyor kahveyi, içmiyor. İçine bir şey atacağımdan şüpheleniyor. Düşünebiliyor musunuz en yakın arkadaşını?
Yani paranoid düşünceler başkalarının sürekli size zarar vereceğinden şüphelenmenize sebep olur zaten.
Güzel.
Kıskançlık var mıydı hocam?
Oo, olmaz mı kıskançlık? Var.
Yani anlattığınız semptomlara bakılırsa primer psikoz olduğundan şüpheleniyorum.
Hayır hayır, kesinlikle sifilize bağlı bunama.
Frengi. Frengi diyorsun.
Anladığım kadarıyla aktif bir de cinsel hayatı varmış.
Vallahi var. Kimse anlayamadı nasıl oluyor ama var. Evet, hepimizi şaşırtıyor.
Hocam frengi olsaydı enfeksiyon bulguları olurdu.
Hoca söylemedi mi? Ateşi varmış ve titriyormuş. Somatik bulguları çok belirgin. Bu durumda primer psikoz olamaz. Hocam hiç epileptik nöbet geçirdi mi?
Primer psikoz hastalarında da epileptik nöbetler görülebilir. Özellikle antipsikotik alıyorsa. Antipsikotik olan klozapin, hayvanlarda epilepsi modelleri yaratmak için kullanılır. Hatırlatayım.
Çok güzel. Böyle devam. Böyle devam. Şimdi kalkıyoruz. Hadi bakalım olay yerine tanılarımızı kanıtlayacağız. Bravo, güzel. Böyle ısırıyorsunuz. Tartışmaya devam. Hadi. Hadi göreyim sizi.
Bak sen hep aynı şeyi yapıyorsun. Sen, sen hep aynı şeyi yapıyorsun.
Kaç kere sözümü böldüm.
Sen hep aynı şeyi yapıyorsun. Benim sözüm, senin yüzünden konuşamadım.
Sözümü böldün, sen benim sözümü bölüyorsun. İşte beni anlamadı bile.
Ben senin yüzünden konuşamadım. Hayır. Laflarını sen.
Evet. Orhan Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.